Aile sadece bir çatı değil, bir helal ve haram imtihanıdır. Sofraya gelen lokma helal mi? Alınan kazanç temiz mi? Yapılan alışveriş meşru mu? İşte bunlar bir evin huzurunun temelidir. Helale dikkat etmeyen bir evde kalpler daralır, bereket kaçar, huzur gölgelenir. Harama göz yummak küçük bir ihmalle başlar ama büyüyerek yuvayı sarsar. Helal kazanmak sadece parayla değil, sözle, bakışla, ilişkiyle, her hareketle ilgilidir. Çocuklar büyürken bu hassasiyeti görürse doğru olanı evin içinde öğrenir. Ailede helal sadece bir tercih değil, bir dua gibidir. Helal rızık kalpleri yumuşatır, haram ise kalbi karartır. Bir aile helale dikkat ederse sofradaki ekmek az da olsa huzur çok olur. Unutmayalım, helal kazanan bir baba, helalden şaşmayan bir anne, helal alışkanlıklar gören bir çocuk, işte bu gerçek bir zenginliktir.